Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, gördüğü iyilikleri gizleyip, gördüğü kötülükleri teşhir eden kötü komşudan Allah'a sığının. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz başarılı olmak için. Değerli dinleyenler, başarılı olmanın bazı yolları vardır. Onlardan birkaçını daha sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunlardan biri de emire itaat ve hedef birliğidir. 1. İnsan çalıştırmanın temel şartı heves kırmamaktır. 2. İdareci olan kimsenin odasına kapı çalınmadan girilebilmeli. Maiyetindekiler yanına gelmekten çekinmemeli. Eleman ceketini nefretinden değil, muhabbetinden iliklemeli. Bir Müslüman, bir Müslümanın yanına herhangi bir iş için rahat gidemiyorsa, çekinerek gidiyorsa, o kendisinden çekinilen Müslümanın son nefesinden korkulur. 3. Bir ekipteki eleman herhangi bir kusur işlerse, bu kusur ve kusurun günahı ekip başına aittir ve o da sorumludur. Baş olmak ahirette pişmanlıktır. 4. Bütün idareciler bir eli boynunda bağlı olarak hesap gününe geleceklerdir. Hesap temiz çıkarsa çözülüp cennete, kötü çıkarsa diğer eli de bağlanıp cehenneme götürülecektir. 5. Emire itaat etmeli, karışmamalı. 2-3 başlılık olmaz. Çatal kazık yere batmaz demişlerdir. Ne kadar çok çatal olursa yere batması o kadar zor olur. Müslümanlar tek vücut gibidir. Bu vücudun da bir başı var. İki başlı olsa olmaz. Zaten iki başlı bir yaratık görünce herkes korkar, bir tarafa kaçar. 6. Bir toplumda herkes üzerine düşen vazifeyi yapmalı. Bir vücudun işe yaraması, organların sıhhatli çalışmasına bağlıdır. Saatin dişlilerinden birinde arıza varsa saat çalışmaz, doğru göstermez.
7. Müslüman dinine uydukça başarılı olur. Bu başarı onun değil, sistemin başarısıdır. Sıkıntısının sebebi ise sisteme, yani dinimize uymamaktan, nefsimize uymaktan kaynaklanmaktadır. Biz dinimize ne kadar uyabilirsek o kadar rahat eder ve başarılı oluruz. Allahü Teala, Allah'a, peygambere ve sizden olan amire itaat edin buyuruyor. Kim kendi aklına göre hareket ederse helak olur. Dinin emirlerine uymak birinci şarttır. Büyük engel insanın kendisidir. Nefsimize uymak en büyük engeldir. 8. Bütün iş birlik beraberliktedir. Bu temin edilirse kimse bize zarar veremez. 9. Vekil asil gibidir. Vekili üzmek aslı üzmek gibidir. Vekile itiraz asla itirazdır. 10. Emre itaat esastır. Bir vücutta bir ağız bulunur. 11. Emir kim olursa olsun itaat edilir. Emire itaat etmek Peygamber Efendimizin emridir. Burnu kesik Habeşli bir köle de olsa, fasık veya facir de olsa emire itaat vaciptir, bunun şakası olmaz. 12. Bu din, kişinin kendisine itaatini kaldıran, sormayı, sorduğuna itaati emreden bir dindir. 13. Emirin haberi olmadan yapılan iş, girdi ve çıktı, meşru değildir. 14. Hedef birliği çok önemlidir. Herkesin çektiği hedefsizlikten, belirsizliktendir. Hedef birliği sevgiyi artırır. Hedefi olmayan gemiye rüzgarın faydası olmaz. 15. Bir yumruk gibi olmalı. El açık olursa parmaklar zarar görür. Yumruk haline gelirse zarar görmez. Sevgili dinleyicilerimiz, istişare, akıl ve başarının engelleri üzerinde de kısaca duralım. 1. Herkes bir sürünün çobanı gibidir. Çoban sürüsünden sorumlu olduğu gibi, her Müslüman da bir kişi olsa bile maiyetinden sorumludur. 2. Emir oturursa, emri altındakiler yatar. Herkes başa kakar. Osmanlı padişahları ordunun başındayken zaferden zafere koştular. Son dönemlerde saraydan idare başlayınca olanlar oldu. 3. Amir, vazife verdiği arkadaşa tam güvenmeli. Onun kendisinden daha kabiliyetli, ihlaslı olduğuna inanmalı.
4. Disiplinli bölük, disiplinsiz ordudan iyidir. Namazını kılan, emirine de itaat eden topluluk zafere kavuşur. 5. Başarının sırrı sormaktır. 6. Her şey söz dinleyene verilir. Her şey bu her şeyin içinde vardır. 7. İşi bilen değil, peki diyen kıymetlidir. Söz dinlemeyen kabiliyetli olsa da başarılı olamaz. 8. İşlerinin doğru gitmesini isteyen, kendi başına hareket etmemeli, akıllılarla istişare etmeli. 9. Kim kendi başına karar verip de iş yaparsa pişman olur. 10. İnsanın nefsi, ben haklıyım, ben biliyorum, kimseye ihtiyacım yok der. Halbuki Allahü Teala Resulüne bir iş yapacağın zaman arkadaşlarınla istişare et buyuruyor. 11. Mümin istişarede menfaati gözetmez. O soran Allah rızası için sorar, cevap veren de Allah rızası için cevap verirse, zahirde yanlış bile olsa Allahü Teala onu hayra tebdil eder, doğrultur. 12. Aklını bırak, kurtul, tabi ol, saadet bul. 13. Akıllı insan aklını kullanır. Daha akıllı olan başkalarının aklını da kullanır. 14. Başarı nedir? Başarı, öldükten sonra ahirette işe yarar şeydir. Ahirette işe yaramıyorsa o başarı değildir. Başarının manisi insanın kendisidir. Yani aklına, nefsine uymasıdır. 15. Yaşça ve ilimce daha aşağı olanın nasihatini kabullenmek, yüksek dereceli olmaya işarettir. 16. Hakkı, doğruyu kim söylerse söylesin kabul etmeli. Söyleyene değil, söylenen söze bakmalı. 17. Allah için istişare edince Allahü Teala en iyisini karşınıza çıkarır. İstişare etmek, sormak nefsi kırar. Sormamak nefsi azdırır. Hiç kimse ilminin çokluğuyla iftihar etmemeli. Çünkü ondan daha çok bilen vardır. Şeytan meleklerin hocasıydı. Ama ilmi onu kurtaramadı. 18. Başkalarının acılarından ve geçmiş felaketlerinden ders almalı. Dürüstlük, tasarruf ve çok çalışmak hakkında da birkaç bilgi aktaralım. 1. Amir öyle olmalı ki, maiyetindeki herkes, amir beni herkesten daha çok seviyor diyebilmeli. 2. Cehennemlik görmek isteyen, kendi oturduğu halde başkasını ayakta tutan kimseye baksın. 3. İşi ehline vermek lazımdır. Ehline vermeyen mesul olur.
4. İyi sebebe yapışan iyi netice alır. Çalışırken netice alamazsak suçu kendimizde aramalıyız. 5. Başarmak için inanmak lazımdır. 6. Ticaret hayatında rakiplerimizi, dünya hayatında düşmanlarımızı hafife almamalıyız. 7. Dört şeyi küçük olsa da küçük görmemeli. Hastalık, yangın, düşman, zarar. 8. Tedbir almamak kibirdendir. 9. Zararın neresinden dönülürse kârdır. 10. Önümüze engel çıkarsa bunu aşmaya uğraşmayalım, yanından dolaşalım. 11. Boş oturanları Allahü Teala sevmez. 12. Çalışkan Müslüman Allahü Teala'nın dostudur. Çalışmak ibadettir. 13. Borçları ödemek, ırzını namusunu korumak ve ölünce geride kalanlara miras bırakmak için mal kazanmayan kimse hayırsızdır. Yani kendine ve topluma zararlıdır. 14. Paranın gittiği yerden geldiği yer belli olur. Helal kazananın parası helal yere gider. Haram kazananın parası harama gider, bunlar birbirine gitmez. 15. Ticarette 3 şart vardır. Kalite, fiyat, tatlı dil, güler yüz. 16. İbadet için abdest şarttır, ticarette de doğruluk şarttır. 17. Düşünmekle ibadet olmaz, oturmakla ticaret olmaz. Kovandan çıkmayan arı bal yapamaz. 18. Ticaret kaidesine göre yapılırsa güzeldir. 19. Acele etmemek. 20. Tevekkül etmek, Allahü Teala'ya güvenmek. Bennan-ı Hammal Hazretleri buyuruyorlar ki, hak yolda olan kimse seçilmişlerdendir. Doğruyla yanlışı karıştıran cefa çeker.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Rabbani kuddise sirruh. İman muma benzer.
Bu zat buyuruyor ki, bizi Rabbil Âlemin Resûle uymak ile şereflendirsin. Amin. Ona tabi olmanın ufak bir zerresi hem üstündür ahiret ve dünya lezzetlerinden. Ona tabi olmak da ona iman etmektir ve gösterdiği yolda dosdoğru yürümektir. Onun yolu Kur'an-ı Kerim'in yoludur tam. Bu da İslamiyettir veyahut dini İslam. Ona uymak için de önce iman edilir. Sonra da Müslümanlık iyice öğrenilir. Sonra farzlar yapılıp kaçılır her haramdan ve sünnetler yapılıp kaçılır mekruhlardan. İman etmek mutlaka her insana lazımdır. Hatta bu herkes için zaruri yani farzdır. Yine Resulullah'a her kim ki iman eder, onu mal ve canından daha ziyade sever. Lakin bu sevgisinin alameti olarak onun sünnetlerine tabi olur muhakkak. O server ne dediyse hepsini beğenerek kalben kabul etmeye denilir iman etmek. Böylece iman eden kimseye mü'min denir. Mü'min Resulullah'ın her sözünü beğenir. Birisine inanmaz yahut şüphe ederse imanını kaybedip küfre düşer o kimse. Bir günde buyurdu ki, mü'min her şeyden önce iman bilgilerini öğrenmeli iyice. Sonra fıkıh bilgisi öğrenmek, iyi bilmek her mü'min üzerine farzdır ki mühimdir pek. İslam'ın şartı beştir. Namaz, oruç, hac, zekat ve başta imandır ki bunlardır işte beş şart. Her kim iman edip de ibadet yapar ise mü'min veya Müslüman denilir o kimseye. Bu dört farzı yapıp da hem kaçarsa haramdan, olmuş olur o kimse tam olgun bir Müslüman. Bunlardan bir tanesi bozuk olursa eğer, o Müslümanlık dahi bozuk olur bu sefer.
Böyle iman insanı dünyada belki korur. Ama imanla ölmek çok müşkil ve zor olur. İman açık havada yanan bir muma benzer. Çabucak sönüverir, feneri yoksa eğer. Ahkâm-ı İslamiye işte fener gibidir. İkisine birlikte İslamiyet denilir. Çıplak mum çabuk söner. İmansız İslam olmaz. İslam olmayınca da o iman elde kalmaz. Hem kuvvetli bir iman hem de salih bir amel lazımdır ki bunlarla insan olur mükemmel. İman edip ihlasla amel eden bir insan olur Allah katında olgun, halis Müslüman. Kim de İslamiyeti heva ve hevesine uydurmaya kalkarsa düşer küfrün içine.
Ahmet Namık Cami Hazretleri buyuruyorlar ki, kendine farz olan ilmi öğrenmek, bütün kazançlardan daha iyidir. Herkes için ilim öğrenmekten daha iyi hiçbir şey yoktur. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.